Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirina Resulullah ve sadat ashab Resulullah ve şehna. Destur ve maşallah fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani tarikatına ve sahbe vel hayru fil cemiyye. Şeytan hani ma yastahak derler. İnsanları esir tutmuş, kendine köle yapmış. Allah'a kul olacağına şeytana köle oluyor. İnsanların çoğu iyi, kötü, kötüyü iyi diye gösteriyor. Öyle gösteriyor ki o kötü için canlarını bile veriyorlar insanlar. O kadar kandırmış, o kadar şey yapmış, hileyle yoldan çıkarmış. İyilik istemiyorlar. Şeytan size iyilik istemez diyor Allah Azze ve Celle. Yuridukum vel bagda, yani her türlü kötülüğü insanoğluna şeytan istiyor. İnsanoğlu da onun peşinden gidiyor. Ondan sonra zarar görünce gene anlayıp da Allah Azze ve Celle'ye dönmüyor. Dönenler kazanıyor. Dönmeyenler ve hiçbir kazanç değil, zarar, devamlı zararda olurlar. Tevbe etmeseler bu defa ebedi zararda olurlar. Şimdi çoğu şey insanların gözlerini boyayıp Müslüman kafir bazen hakikat zannediyor bazı şeyleri. Halbuki hiç aslı astarı olmayan şeyler çok hakikat gibi görüyor insanoğlu. Asıl olan Allah'ın dediği, Allah'ın istediğidir. Ötekiler yoldan çıkarmak için kandırır insanları. Nasıl sihirbazlar Hazreti Musa'nın karşısında gelince İnsanların gözünü boyadı diyor Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da. Bir şey zannettir insan. Ondan sonra Hazreti Musa'nın karşısında duramadılar. Hepsi foyası çıktı. Yenildiler. Yenildiler onlar ama hakikati gördüler, imana geldiler. Şimdiki insanlar hakikati görse bile şeytan gene kandırıyor kendilerini. Onun için dikkat etmek lazım. Her gördüğüne inanma, onu aslını astarını araştır. Ondan sonra hakikatsa hakikat olarak görebilirsin. Yani görünen dediğimiz gibi her görünen doğru değil. Çoğu yalandır, çoğu hiledir. Menfaat için yapılan şeyler, çok şeyler var. Hiç merhamet yok. Şeytanda, şeytanla beraber olanlarda kötüyü iyi diye gösterirler. Kendilerine gelince onu yapmazlar. Başkalarının üstlerine yaparlar. Onun zararını onlara zannederler. Halbuki en başta kendilerine zarar olur. Allah Azze ve Celle her şeyi en güzel şekilde yaratmış, en güzel kullanması için insanın önüne vermiş. Ama insan kendisi her şeyi harap etti, her şeyi bozdu. Onun zararı kendisine geldi. Onun için Allah'ın nimetlerine, Allah'ın emirlerine şükretmek lazım. Onlara tabi olmak lazım. O emirleri yapmak lazım ki saadete kavuşsunlar, kurtuluşa kavuşsunlar. Sırf ahiret için değil, dünyanın hali de Allah'a karşı olunca devamlı kötüye gider. Allah'la beraber olunca iyileşir, güzelleşir. Allah yardım etsin. İyi hakkı görelim, kötüyü kötü olarak görelim, uzak duralım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.